Evet, sipariş <laughs> restoran videomuzun <laughs> onu da bir arada, aradan çıkaralım. Ufak bir sipariş aldık. Daha şöyle bir telefonun yerini değiştireyim. Ee, öncelikle restoranda şöyle bir durum var. Oyun başı, oyuna yeni başlayanlara ilk birkaç gün tavsiye ediyorum restorandaki için ama bir de bunun ödüllü haftalık restoran tarafı var. Bu kısım merak ediliyor biraz da. Burada sıralama var. İşte bir elli kişiye kadar falan gösteriyor galiba ama ilk on önemli burada. dördüncü ile onuncu arasına haftalık üç yüz coin ödülü var. Üçüncüye yedi yüz elli. Şu an gariban ben üçüncüyüm. <laughs> İkinciye bin coin, birinciye iki bin coin ödülü var. Bu sıralama pazartesi günü çift sıfıra girdiği an başlıyor. Ta ki pazar yirmi üç elli dokuz işte yeni günü atana kadar. Puan hesap, hesaplanıyor. Aktif takip edebiliyorsunuz zaten. Ödüllerse çarşamba akşamı yirmi buçuktaki mesela bu akşam. <laughs> Şöyle de hemen sistem postalarından da şöyle göstereyim. Saat tam yirmi otuz olduğunda direkt şuraya restoran birinciliği ödülünüz çat diye geliyor. Geçen hafta birinci bendim. <laughs> Bu hafta ama korona falan varken gir-, giremedim yani. Üçüncülük iyidir bu hafta. Allah bereket versin. Ee, şimdi ödül tarafı bu şekilde. Yani ödüller yirmi otuzda geliyor çarşamba günü ve önemli olan ilk üçe girmek aslında. Yani dört on arası boş yani üç yüz coin için o kadar uğraşılır mı? Gerçi C E O etkinliğinde restoran saatinde yaparsanız oradan da bayağı fark yaratır yani. Atıyorum haftada üç yüz coin buradan gelir. üç yüz coin de en az oradan yaratırsınız kendinize. Hani fazla derece yaparsınız. En azından temel ihtiyaçlarınızı çıkar yani. Kop bağışıydı vesaireydi. En azından bir yerden coin gelir. Şimdi restoran tarafına gidelim. Ee, ben burada şöyle sıralamaya girecek arkadaşlara en azından seksen seviye restoran tavsiye ediyorum. sekseninci seviyede şöyle, hatta ilk işte sosisiyle başlıyorsunuz. Pizza, hamburger. Bunlar her onuncu seviyede açılıyor. İşte yirmide pizza, otuzda hamburger, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen. seksende şöyle bir güzellik var. Hot Wings ile Fish and Chips'in, e, yanlış hatırlamıyorsam ortak, neredeyse bütün ürünleri ortak. Artı sushi var. Yani bu, e, bir de şöyle de bir şey var. sekseninci seviyede ya da yüzüncü seviyede olsanız hep son üç ürün geliyor. Diyelim seksendesiniz, fish gelecek, e, hot wings gelecek, sushi gelecek size ürün olarak. Burada bu üç ürüne toplam on bir raf yetiyor. Benim yüz mesela. Ben hatta biraz daha şeyini çıkartıp on yaptım <laughs> seviyelere. Ee, mesela benim şu an kebap, waffle, hot wings her biri en az beş tane falan şey istiyor. En az on beş raf falan istiyor. Ee, eğer restoranı seksende bırakırsanız en azından biraz daha coin maliyetiniz daha rahat olur sizin için. Hani ne kadar gider diyelim. Ee, üç üretim hattı olsa bir de rafları da işin içine katsan herhalde dört bin coin'e falan kapatırsınız.
Ee, ben de şöyle bir şey. Ben hepsini ayrı ayrı şeyler aldım. Böyle benim için daha rahat oluyor. Ha tabii bu şekilde yaparsanız da son seviyede on yedi rafın açık olması lazım. Sonuncusu da on sekiz. Bu raflar da yanlış hatırlamıyorsam elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli diye katlana katlana gidiyor. En son üç yüzde sabitleniyordu. Bu rafların coin yükseltme şeyi de elli idi. Aynen elliymiş. Burada şu an şey kısmı önemli. Diyelim ki efsane bastınız ya da restoran seviyeniz çok düşük. Ben sıralama kasabilir miyim? En çok merak edilen noktalardan biri bu. Eğer üç üretim hattınız varsa sadece sosisiyle bile sıralamaya girebilirsiniz bu arada. Ben daha önce denedim. <laughs> Biraz ruh hastalığı seviyesi istiyor tabi. Ama giriliyor yani, en azından üçüncülük zorlanır. Hani ben girdiğimde üçüncü mü olmuştum galiba? Üçüncü mü, ikinci mi? Ne, sosisiyle sadece ama. Tabi sonra restoran basınca işin rengi değişiyor. Burada şey etkiliyor. Diyelim sosisli iki enerjiyle başlıyorsun. Mesela kebap, e, diğeri neydi? Hot Wings mi neydi? Kebapla waffle altı enerjiden başlıyor. Şuradan da bakabiliriz. E, altı enerjide yüz yirminci siparişte şeyler katlanmaya başlıyor enerjiler. iki x'ler açılmaya başlıyor, başlanıyor. Takdir edersiniz ki sosisliyle yirmi saniyede bitiyor sosisli ve yüz yirminciye gelmek çok daha kısa sürüyor. Sen sosisliyle bir günde yedi sekiz bin puan anca yaparken ben kebapla waffle'la yani son seviye restoranda günlük ortalama, yani tabii zorlarsam eğer on üç ile on beş bin ya da on iki ile on beş bin arası puan yapabiliyorum. E, haliyle böyle olunca atıyorum on seviye restoranı olan bir adamın beni sıralamada yakalaması imkansız hale geliyor haliyle. Ee, dediğim gibi bu yani restoran para için ilk bir yeni oyuna başlasın. Bir iki gün dışında değilse para için yapılacak şey değil. Tabii mesela e, ben üç x'de açtığım zaman şu an beni restoranta nereden baksam herhalde bir beş milyar falan gömmüşümdür herhalde, can sıkıntısı. <laughs> Çünkü parayı harcayacak bir yerim yok. <laughs> Ee, hani benimkine aldanmayın yani. Ben şurada iki dakika yapsam üç x açıldığında milyon milyon veriyor şu an benimkiler ama gereksiz yani. Ben şu an bir ihaleden de yanında hatta çelik ihalesi vardı. Şunu da tümünü gönder yapayım. Ya ben burada bir dakikada doksan milyon kazanıyorum. Burada bütün gün iki yüz elli milyon falan kazanıyorum restoran yaptığım günlerde. Ki bugün hiç yapmadım yani. Tamamen skora yatıyorum. Hatta göstereyim yani. Şu an skora yatıyorum. Üçüncülüğümü korurum en fazla pazar akşamına kadar. Ondan sonra da ödülümü alır, yedi yüz elli coin alır. Pazartesi günü tekrardan başlarım. Birinciliği oynamaya çalışırım. Yani çünkü gidip burada Corvo ile Ture'yi zorlayabilecek kadar bir enerjim yok. Ve burada şöyle de bir şey. Yani sıfır enerjiyle üç üretim hattın olduğu zaman e, işte her yarım saatte bir zaten no ads'ten bir enerji ödülü geliyor. Onu da tekrar şöyle göstereyim. Şuraya geldiğinizde yarım saatte bir elli veriyor zaten. üç üretim hattı olduğu zaman da iki dakikada bir altı enerji veriyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Bu şekilde sürekli oyuna işte saatte bir girip enerji yakıp çıktığınız zaman da ya emin olun sıralamada çok güzel puan kasıyorsunuz. Yani gidip böyle on beş bin, yirmi bin, otuz bin enerji biriktirmenize gerek yok. Hatta benim tavsiyem her hafta, yani restoran yapacak için konuşuyorum. Her hafta düzenli girsin. Bir hafta birinci olur, bir hafta üçüncü olur. Yani üçüncünün altına düşmez yani seksen seviye restorantı olan biri. Onun dışında ekstra böyle hani önemli dikkat şey olacak bir yer var mı diye düşünüyorum. Çok da bir şey yok aslında. Restoran çok da bir esprisi yok. Dediğim gibi önemli olan buraya bir e, nakiti, nakiti çözersiniz. Nakit yatırımı önemli değil de. Ya atıyorum buraya altı bin coin e, para bağlayan adamın e, yeni efsane basmış olması lazım ki atıyorum iki ay boyunca oynayacak en azından. İşte hem sıralama kasacak vesaire. Hani böyle bir periyotun olması lazım buraya da bir coin bağlaması için. Yani atıyorum gidip kırk beş milyar normal hesap bir adamın restorantı bir anda yükseltmesinin bir anlamı yok. Çünkü adam zaten bir hafta sonra efsane basacak. Yani niye gidip üç dört bin coin bağlasın buraya? Hani bu detay da önemli tabii yani. Uzun soluklu bir yatırım olarak düşünebiliriz. Tabii ben sıralama zevkini seviyorum. Yani o rekabet hissini seviyorum. Yani yoksa çok coin'e ihtiyacım <laughs> olduğundan da değil aslında. Ha, güzel de oluyor yani. Aradan iki bin geliyor, bin geliyor, yedi yüz elli geliyor. İşte kopa fazladan bağış atıyorsun, sağa sola hediye atıyorsun gibi gibi. Yani restoran hakkında diyeceklerim bu kadar. Çok da lafı uzatmaya gerek yok herhalde.